Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le Milli Güvenlik Kurulu toplantısı esnasında telefonla görüştü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Erdoğan'la Guterres görüşmesinde bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN görüşmede Suriye ihtilafında serin kanlılıkla yönetilen yeni bir aşamaya gelindiğini, Suriye'nin daha büyük istikrarsızlık yaşamamasının ve sivil kayıplar vermemesinin Türkiye'nin en büyük temennisi olduğunu ifade etti.
Thank you very much for coming.
Gelinen aşamada Suriye rejiminin ivedi bir biçimde kapsamlı siyasi çözüm için kendi halkıyla angaje olması gerektiğini belirten ERDOĞAN, Türkiye'nin tansiyonunun düşürülmesi, sivillerin korunması ve siyasi sürecin önünün açılması için çaba gösterdiğini ve buna devam edeceğini bildirdi.
Thank you so much. Thank you very much. We can bring everybody in front for one photo.